Neymiş zehirli jelibon varmış. Zehirli üzüm oynuyoruz. Seçtim mi anne?
Şimdi ben iki tane seçeceğim.
Tane, bir tane, bir tane.
Bir tane.
Ha, bir tane mi seçeceğim?
Bir tane seç, bir tane.
Seçtim.
Başla.
Aferin.
Anne zehirli ya da aferin.
Hı, tamam.
Anne zehirli ya da güvenli.
Tamam. Güvende. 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 Gü. Z. Gü. Zehirli.
Aa, gü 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 diyorsun.
Kaybettin.
Güvenli demek ya.
Hayır ama sen bana ne bakıyorsun? Sen kendi seçeneğine bakacaksın. Tamam, şimdi Yiğit 1, sen 0'sın. Bir el daha oynayalım.
Biraz daha koyalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanala abone olmayı unutmayın.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi.
Seçiyorum.
Evet.
Seçtim. Başlayabilirsiniz. Güvende. Zehirli. <laughs> Ah Yiğit'cim.
Bir bir.
Evet, şu an 1-1 oldunuz. İsterseniz buradan devam edelim. Yenisini eklemeyelim.
Ben de buradan devam edelim.
Tamam, başlayabilirsiniz.
Kalkalım hemen.
Güvende. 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 <laughs> Zehirli. 2-1.
Ya anne.
Hadi bir el daha. O kalanlarla. Seçtim.
Güvenme.
Güvende. Güvende. Güvende.
Anne ama da ağzıma değdi benim.
Tamam. Geri bırakamazsın. Güvende.
Ay. O, altı, bir, sepeti, değil, abi, lastik, cim, lastik, ben size geldim, bilendim, ama, tatlım, Ucuma da koydum. <laughs> Anne çorabımı dik dik dik.
Hayır.
Güvenli.
Hayır. Son şans.
O iyi ki o bir şey yapmışım. Orta yapayım mı? O bir.
O.
Ben yapamam.
O.
O bir.
Dur, ben yapmayacağım. Alıyorum.
Ne? O değil.
Güvenli. <laughs> Zehirliyi kim yemek ister?
Ama sonra bu kaldı.
Görkem yiyecek, sıra onun sırası.
Hayır.
Bitti oyunumuz arkadaşlar.
Ve bunları Görkem yedi ve 2-2.
Ya.
2-2 olmuş oldu. Yemene gerek yok.
Beraber.
Hadi bay bay.
Evet.
Baş.
Kanalıma abone olun, beğenin ve yorum atın.
Anlatın.
İki kardeş, daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız, güzel içerikler gelmesini istiyorsanız
Videoyu beğenin ve paylaşın.
Paylaşın.
bay bay.
Bye bye.
Bye bye.